Aa, short short short. NT.
Kanka hayatım var ya.
One window.
O ne lan?
Nerede nerede nerede?
Come on.
Do you like my hat?
Come on, rich boy. Give me some Robux.
I'll give you Robux, I'll give you Robux. Fucking bitch.
No way.
Fucking bitch! Who the fuck are you, bitch?
If you stomp, you're dead.
You're banned.
No, you. Oh, how dare you? I'm reporting you.
How dare you?
Not you, not you.
How dare you? I'm from England. How dare you? How dare you?
Something to me.
How dare you? I'm a little girl in England. From UK. I'm from UK. How dare you?
Are you from?
How dare you?
You're from what?
Ömer.
Hı.
Abi sen Jojo izledin mi?
Yok.
Abi sen Jojo Standart'ı nereden biliyorsun o zaman?
Ha?
Jojo Standart'ı nereden biliyorsun o zaman?
Nasıl bil?
Beyler.
Ananı sikeyim.
3 dolar var ya kanka.
Aa! Aa! Ne oluyor?
Öldük amına koyayım ya.
Lan yok, ölmedik ölmedik ölmedik.
Ölmedik mi?
Yok bak.
Bu ne? Kan çıktı.
Aa! Aa! Üstümden çık, üstümden çık. Orospu çocuğu ölüyorum. Ananı sikim ölüyorum.
Bu da öldü, bu da öldü. Bu da öldü. Dur dur.
Ben ölmedim, ben ölmedim. Ben ölmedim, dur.
Lan oğlum bir çıkın çıkın.
Boşluk.
Gelin gelin.
Nice.
O şundan.
Lan geliyorum
TSK'yı öldürdüm lan bunu. Öldü
Tamam öldü öldü, piç öldü piç öldü. Piç öldü.
Sıkıyorlar sıkıyorlar sıkıyorlar.
Amına kodum çocuk.
Ananı sikim o neydi?
Orospu çocukları.
Gece darbesi, gece darbesi. Çok fena ateş alıyoruz komutanım. Komutanım çok fena ateş. Komutanım biri geldi. Komutanım, komutanım biri geldi. <laughs> Öldürdüm komutanım.
6 4.
Şimdi açtım.
Hiçbir Onu konuşamam.
Konuşabilirsin.
Neden konuşabilirsin? Vallahi. Black Skin Atatürk'la. Allah. Ödeme iptal edildiği için bu içerik hesabınızdan kaldırılmıştır. Bu hesap 4 hafta süresince kısıtlı özelliklere sahip olacak. Eğer itiraz ödemesi yapılacaksa, buna iptal edilirse.
Lan oğlum bir şey olur sanki böyle 10.000 pingim var gibi.
Bak yok.
Efe komutan geldi.
Kalk asker. Asker kalk.
Emredersiniz komutanım.
Bizim gazımızı niye doldurmadın lan?
Kaçma lan!
Kaçma lan!
Evet, bugün Efe kardeşimizin cenaze namazını kılmak için buradayız. Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Git de sen olsun.
Ne oluyor bu?
Helal ediyor musunuz?
Öyle bir şeydi herhalde. Dum dum a. Dum dum.
Neredesin Özür? Aa ben Özür'e ışınlanayım bari.
Aga bekle bekle şimdi. Şey ya.
Lan?
Büyü yapıldı da aga bana. Engel oldum aga.
Jesus. Fuck your love.
<laughs> Fuck hell. Onu sikeyim. Fuck eternity.
Öldüm öldüm öldüm. Öldüm öldüm, bir canım var. Bir.
Geçtim kurban.
Geçtim, ben de geçtim.
Nerededir? Neredir burada? Oğlum o neydi lan?
<laughs> Oğlum sikim.
Oğlum ne oldu lan?
O ses neydi? <laughs> O ses neydi öyle?
Amına koyayım.
Hayatım bitti ama.
Oğlum şu şey geçti. Şu avrat geldi lan.
Sen zıplayınca ben ses geldi. Efe, Batu. Aa!
Siktim seni.
Gel. Bak bak. Gel gel. Şuraya girek siksen mi? Ananı sikeyim. Nasıl çocuğum ya?
Lan nereye gitti o? Orospu yukladı sikti dur gitti dur.
Yukladı diyor ya.
Yukladı sikti dur. Amına koyayım sana açamamış ki ama kapıyı. Beyinsiz.
Yok. Hemen.
Abi bunu niye şey yapalım?
Hayır kafasına
Sayın komutan hoş geldin. Senin o tipini kelini sikeyim ama.
Aha dur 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 Efe dur Efe dur Efe dur.
Geldi geldi geldi. Amına koduklarım.
Altını kandırıyor, altını kandırıyor.
Bu ne?
Ara tren gecikir.
Ver tarı tema lazım ya.
Şunu at sikerim ha.
Ömer niye atları öldürdü ben anlamadım. Keyfinden öldürdü ama.
<laughs>
Ne oluyor?
<laughs> Lan öldürmeyin atları.
Ay. Kalbim. Atara da kaynadı.
Oğlum. <laughs>
Ne yapak ha yani? Zaten şurasıymış oğlum, uzak değil ama.
Ha. Abi içeride 50 tane kurt var, dur dur.
Harbiden mi?
Şey çekelim de şey yapalım. Atla böyle arkaya doğru giderken falan vururuz. Atla kaçarak vururuz.
Birden şimdi spamlanacak mı bunlar? Ananı sikeyim.
Onun koyayım.
Ömer beni kaldır kanka, beni kaldır. Arkanda şey var, vampir var.
Oğlum Batu sen niye satmadın bunları?
Lan neyini satayım?
Oğlum bir sürü item'ım var.
Lan beni bir kaldırın kaldırın.